Demin Karadeniz'deydik, Elif Laz böreğini anlattı Ercan Çelik ama sonunu <laughs> göstermemişti.
Ama sonunu görememiştik.
Şimdi Ercan Çelik'e tekrar gidelim. Ercan Çelik en hızlı muhabir diyelim artık bundan sonra, çünkü iftardan sonra gösterecekti ama şimdi hemen hazırlanmış, yapılmışı, pişmişi var şu anda Laz böreğinin son halini merak etmiştik. Görelim bakalım, Ercan Çelik bize gösterecek.
Evet, biz iftardan sonra demiştik ama dediğiniz gibi biz muhabir gördüğünü anlatır. Biz görmemiştik pişmişini ama araştırdık muhabir olarak ve bulduk pişmişini. Efendim bunu herhalde sahurdan sonra yaptık.
Evet evet sahurdan sonra e, sabah ilk çıkan Laz böreğimiz.
Evet. Ee, yufkalar kabardı, çıtır çıtır oldu. Şimdi de şerbetini dökeceksiniz herhalde.
Evet, şimdi şerbetini döküyorum.
Şerbetin bir özelliği var mıdır?
Yok, kendim kaynatıyorum şerbetimi.
Şeker ve su.
Şeker ve su. Tamamen şeker.
Herhalde bir oranı var ama.
Evet, mutlaka tabii ki. Tabii.
Evet, bu şerbeti çekecek.
Ondan sonra ama Ramazan tabii ki şimdi yenmez.
Dediğim gibi yani biz Ramazan'dan sonra tekrar geleceğiz.
Bekleyeceğim.
Tamam.
Bekleyeceğim. Ben hemen şöyle bir tane şuradan alayım.
Biz de bekleyeceğiz. <laughs>
Bir de şöyle göstereyim size.
Evet. Evet, işte gördüğünüz gibi muhteşem Laz böreği, Laz tatlısı, artık ne dersek sonuçta.
Evet.
Evet.
Ercan Çelik şimdi oldu.
Şimdi çıkartalım.
Çok da güzel oldu.
Bir tane şöyle.
Görüntüyü gördük. Gerçekten iştahları açıyor iftarda.
Yani.
Özellikle Karadeniz'de olanlar o lezzetin tadına bakabilir.
Şöyle bir gösterelim kameraya bir. Ertan Bey'in canı çeksin. Evet, işte gördüğünüz gibi altta yufkalar, ortada muhallebi, üstte çıtır çıtır pişmiş yufka.
Evet. Hı hı.
Bu da Laz böreği.
Laz böreğin bitmiş halı.
Evet Ertan Ömeroğlu, ne diyeyim yani, afiyet olsun.
Ercan Çelik teşekkürler. İftardan sonra Karadeniz'dekiler onun tadına bakacaklar. Büyük şehirlerde Laz böreği satan yerler varsa onlar da bulunup meraklılar tarafından tespit edilip afiyetle yenecektir diyelim. Şimdi sıradaki habere bakalım.